Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günümü çekeceğim. Hadi ilk önce kardeşim Yasemin'i uyandırmaya gidelim. Yasemin, Yasemin, kalk kalk. Ya ne var abi ya, ne ne? Sabahın köründe kaldırılır mı? Tabii ki de kaldırılır. Kalk kalk, sabah oldu sabah. Ben yatıyorum abi ya. Öf git başımdan. O zaman gelin Nur Sema'yı çağıralım. Nur Sema, Nur Sema.
Ne oldu?
Ya gelsene, sabah oldu sabah. Sabahın köründe kahve mi içilir, kahve mi?
İçilir canım, ne olacak?
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Sana bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar ya, Nur Sema da kalkmadı. Kahvesini almış tabii. Orada keyif yapıyor. Ben de burada onlarla uğraşıyorum. Öf ya. Şimdi gidelim bagajımıza arabamızı çıkartalım bari. Kardeşim gezecek onunla tabii ki de. Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi arabam burada. Nur Sema'nın bu. Şimdi ondan gizlice bunu alıp saklayacağım ve bu hüngür hüngür ağlayacak. Ha ha ha. Şimdi ben bunu alıyorum. İlk önce gelin bunu saklayalım. Bence bunu buraya koysak hiç kimse göremez. Hop. Bunu da koyalım. Gelin arkadaşlar. Şimdi Nur Sema'ya diyelim. Arabanı git al oradan. Bir araba geçiyor diyelim. O da koşup alsın ve arabasını görmesin. Ha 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 ha. Nur Sema, Nur Sema, Nur Sema.
Ne?
Efendim abi, efendim abi. Ya ya git al arabanı ya, al al. İnsanlar geçemiyor oradan. Kapatmışsın yolu. Ya tamam abi ya, tamam tamam.
Tamam.
Alıyorum ben. Ben geleyim o zaman, biraz yürüyüş yapalım arkadaşlar.